Ağzını saldırın şu tepsiyi bak Ümit Özdağ'a getirdim. Hadi canım sen de. Tepsi koleksiyonu yok muydu? Tepsi değil lan o Pepsi. Pepsi. <laughs> Kardeşim adam gibisiniz. <laughs> <ona> <laughs> uyan geldim yine Oh! oh. Kaçıncı sigaram lan bu? Kanka yeter harbiden o patır, bak, bu tür kaç Videolar videolar falan var bak. Bende böyle hayat var ki Ya sigaradan ölme Abi saat kaç ya? <laughs> Yerleşelim mi? Yerleş Tufan burası Amacılar değil Ne beni mi döveceksin? Beni mi bitireceksin? Evet. Evet. Böyle bir video aslında <laughs> hesapta yoktu Çekmeyeceğimi söylemiştim E gitmeyeceğim demiştim Oğlum ne oluyor? <laughs> bir durun la bir videoya giriyorum. <laughs> Bildiğiniz gibi yenici kışkırtma serimi final yapmıştım Ama çok fazla istediniz ve yeni şeyler görünce Kendimi tutamadım ve bugün buradayım Atam TikTok'ta yayına başlamış <laughs> Hatta yayında 1 milyon lira bağış koy. Onun 1 milyon lira nasıl bir para? Anlayacağınız sıkıntılı durumlar dönüyormuş TikTok'ta. Biz de bugün girerek yayıncılarla muhabbet edip onlara destek olup para yollayacağız. Biraz da kızdıracağız. Ama sürçülisan edersem SÖYLERSEN Anlıyorum. Çok heyecanlıyız çünkü bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Siz de bu tarz videolara devam için like atıp yorumlarda belirtmeyi kanalda abone olmayı unutmayın. E o zaman bakalım gel. Gerçekten oluyor mu? Oluyor. <laughs> Neye tepki veriyor? O, o ne, ne lan? Aşeve mi bu adam? <laughs> bu arada arkadaşlar kimseye saygısızlık yapma niyetimiz yok. Hiç kimseye malını çalıp çıkmayacağız. <laughs> Tamamen yayıncılara destek olma amaç. Hem birazcık nacizane bir... Naçiz kim hane kim destek olacağım kötü bir niyetimiz yok. Yemin hızlıca <laughs> başlayalım diyorum ya. Niye Oğlum <laughs> adamı, adamı, adamı... Bu arada tamamen kendi hesabımda yapacağım. Oooo. <laughs> olmadan heyecana benziyor. Asa mı istersin yoksa? İstemiş diyor ya gizemli kutu yoksa. Oğlum istemiş yoksa diğer bakırlı. Kardeşim ben, ben burada hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum Aa. dedi. Tamam abi. Geçiyoruz <laughs> Mehmet abi bir şey istemedi. Bu, Bu şey neydi lan? Hello olmadı Bir şey diyeceğim gene diyeceğim. Adam güzel değil mi? Hello. Do you want? Oğlum Türk, Türk, <laughs> Dayı oğlu ne güzelsin sen ya. Kanka neşemiz geldi ya. Bak bak. Bak o. Bak at. Ben yazdım ya bana çek şu an sahide kıyıyor. Bambaşka bir galakside gibi. Dayı neredesin ammini? Hoş geldiniz hoş geldiniz. Muhabbet kuşu gibi saçı var diyeceğiz. Sonra terbiyesizlik diyecekler. Dayı. Sevgili dostlar hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Asa mı gözlük mü? Gözüküyor canım benim? Gözüküyor şapkayla bıyık attım bu arkadaş <laughs> Bu abimize şapkayla bıyık attı Bakalım ne tepki verecek Hoş geldiniz canlar hoş geldiniz Hala hoş dayı geldik Buradayız <laughs> hediye de attık oku Spam atıyorum şu an gül spam Sevgiler saygı teşekkür ederim canım benim ya, arkada birisi yatıyor Allah. şu anda Çok Korkunç bir ortam <laughs> o ne Hastane odası lan orası benim <laughs> ne olacak yani adamın fişi çekip belki şarja tak. He ben de onu düşünüyordum. Evet. Ya. evet. Susam. Dayı iyi değil mi? İyiyim iyiyim Allah aşkına. Sen mi sen misin olay? Marcan dalga geçiyor bizimle. Oradan bir şeyler atsana sesi kesilsin abla. Bir şeyler Oo. atsana. Adamı havalı gösterelim Aynen. kadının karşısında. Zin. Bu Pk abi zin. Gözlük geldi. Veysel geldi. Gelmemiz lazım. Ama şöyle bir sorun var. Bende para bitmez. <laughs> hırs yaptım şu bak an. Bak. Bu adama ben bunu kazandıracağım. Yolda görsem tanır mıyım tanımam. Bak sana kalp yapıyor dayı. Arkadaki adam bile bak kalktı canım. <laughs> Dayım aramızda kalsın. Kazanıyorum. <laughs> Son saniye birisi atacak karşıdan. Ben garanti alıyorum. Gözlük at bir tane lan. Yatağına da gözlük gelsin. Hop. Adamın gözüne bak şimdi. Arkadaki ne demek ki gözlük? Evet. Gitmedi. <laughs> kaç para attın kazanacağım diye. 800 kan. Boş konuşmayacak yazdılar gördün mü? Ablayı pistten alalım. Ama al yeni mi? gönder. Hırs yaptım oğlum. Arkadaki abi, abi iyi derse asa. Kendini Mr. Biz zannetme. Sus lan. Oğlum kabize mi geliyor ben, ne oluyor? Karada, da, salak... Kanka yazanlarla Fibiz tane atıyor. Metro in the world. Mertcan teşekkürler iyi adamım. Def var ve durmadan kedimim. Kanka Pagaya kediyor. yok. spor marşı yaptıracağım. Gün asa ya. Hadi. Mertcan var. Teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Metospor maaşı sevim. Metospor'a ben transfer olamam. Benim ayağım... Marş istedik dayıoğlu. Metospor yandı kartı görmüşüm. et burada atmosferde bol. Ne görüyorsun? Demi tarafta. Beni bu Bak yagancı yayınlara da denk geliyoruz arkadaşlar. Şu an müthiş eğleniyorum. Tıraş parasını göndermedim. Göndermedi ya uşağım. Buyur abim tıraş oldu Mercem Mercan bu Gerek yoktu ya. Bu adam niye bu kadar sinirli? <laughs> Sinirliyiz kralin ya. Taş yapısı mı öyle acaba? Sevindim şu an tüyler diken. Bu adamı güldürmem lazım. Bir kere güler misin lütfen? Ne güzel gülüyorsun. Aha güldü. Gülüyor. 100 lira gülücük bırakabildiysek ne mutlu Türk'üm diyelim. Interstellar çal asa. Çok misin hocam? Asa atıyorum abi. Belki çalar. Belki çal ona. Ayıp ediyorsun Abi vals değil. Interstellar. Tamam bir şey Tam tepki verecekti gitti. Adam böyle kaldı. Kitap çay bay bir şey yok. Bir şey oldu. Kanka asa boşa gitti. Inter. <laughs> Güzel çalıyor kanka ya. Acaba bilmiyor mu? Mert'ten o şarkıyı bilmiyorum. can başka bir şey istersen. Ahmet Kaya. Piyanoyla Ahmet Kaya dedirtebilirim. <laughs> Golden gole soktu ya. Metin iki çansı. Teşvik için güllerimi de yapıştırın. Combo yapıyor. Bundan sonra bir Metin iki patlar. Onu da bilir ya. Piyano değil ki öğrenci şarkı oldu. Mertcan e, öyle bir şarkı var. Çok iyi ederim var ya. Allah Allah. Adam sinirlendi ve bana sanatıyla karşılık veriyor. Bunlar mı çalıyor? O zaman şey çalıyor. Geceler, geceler. Adam Dilan Polat dinliyor şu an. <laughs> Şarkıyı değişik kral almasınlar. Ortalık kavuşur. Ben bu adamı tirbe sokarım. Abim şarkıyı kapa. Alırlar bak. He ee, aynen. Bir gün 5 kiloymuş. Korgi yok. Korgi. Korgi ne? 300 jeton mu atacağız? Ben 30 kilo kaldırsın Allah aşkına bir bak. Kaldırabilir mi? Kaldıysa kaldırıyordur. Ben bu adamın 30 kilo kaldırışını görmek istiyorum. <laughs> ne oldu lan? Hakkını <laughs> <laughs> verdi 300 jetonu. <laughs> Kargım al kamaya ama Azdı azdı be. Allah razı olsun ya. Mert Arcan. Nasıl bağış atasın geliyor değil mi? Her kız gördüğünde atılıyorum böyle. Ben... ben... Anca balon şişirirsem insanlar beni izler. Ya da kafamda un patlatırsam. <laughs> Tek taklaya asa. Ben izlenmiyorum diyor. Onu dökenler izleniyor diyor. Tek taklaya asa. O neymiş ya? Görevler veriyoruz. Türkiye'nin en çok tanınan kişisinden biri. Yapana asa. Katılmak ister misin? Anketör değil. Takla da çok uçuk bir istek. <laughs> en büyük metospor dedi. Bunun için asa atacağım. Uzat herkes diyor. <laughs> Taklaya 2 asa. Hayatımız bir takla zaten. Hayatım boyunca sürekli taklaya geldim. Taklaya geldim. Abim bu yığı kesersen 3 asa hakkıdır. Kaçlarına kadar, kadar kestirdin? Kaç kaç, kaç keser? Böyle iyi ya Sakıntısı yok, yok diye. 4 asa. Daha ne istiyor kardeşim? Ver çeneyi kardeşim. Kanka hayatta kesmez evet. Böyle bir delikanlının bıyığı da kesilmez. Hatta kesmesin diye bir asa attım. Ne hiç kadınlar atmıyoruz? Meraktan sonra. Hangi takımlıyız? <laughs> Acaba hangi takım? <laughs> Fenerbahçeli. <laughs> en büyük Fener'de 3 asa nakit. Oy nakit mi de. Asa götüreceğim. Bilal Ancı bulmasın bizi bak böyle bir şey yapıyoruz ama. Kulüpte olmuş var. Ne yapalım? Fenerbahçe yaşa de 3 asa anında Swing Bence demez ya. Demesi lazım. Alan Zinyo hesabını hiç gel cebime para koyma. Anında 4 asa. Fenerbahçe çok yaşama. Bir tane atalım. Onu şey yaparız Fatih. Yaşa da keselim. Alo? Ne? Tamam, no. Ne oluyor lan? jandarma komutan sahibi. Ölüyüm mü? Ölüyüm mü? Ölüyüm mü? Neyi böleceksin? Kaydı böleyim mi Boş alacak mısın o ben? <laughs> Buna boşuna denedik. Bir Trabzonlu onu dedirtemez. Ama Meto der. Şampiyon Meto Spor de. Ya sağda. Şampiyon Meto Spor. ne lan? Meto değil. Meto met mi? değil. Met... <laughs> Bu adamın adı Muhsin değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak ismi yazmıyor değil mi? Muhsin abim nasılsın? Mertcan. Ne oluyor? <laughs> Ben bu adama da asa Teşekkür ederim. TikTok'ta 2000 lira izdim az önce. Daha da devam ediyoruz. Cansın Mertcan. Adamın dibi sapladı vallahi. Mertcan. Seviliyorsun. Seviliyorsun çok mu kaydırdık ya? Aha! Kış. Musa Sol lan! İşte bunun gibiler yüzünden. Abi Kardeşim. her sabisi, da Atatürk sanıyorsunuz. Baga. Abuş ne haber? <laughs> Mercan Bahar adamısın. Eyvallah aslan. Saati sorsana. Ben saat mı saçıyorum? İyi ki varsın. Kamtu Metospa. Ooo yeni futbolcu ve... Ooo! <laughs> Nasıl bir klavursun maşallah. Bir tane atayım. Atayım. Bir tane, Atar. tane, Atar. Bir tane lan, de Lan bunları e parayla alıyoruz bak. Şimdi. Bak bak bak! Aha! Nasıl bir kral adamsın ya? Maşallah. Daha ne istiyorsun? 8 kelime. Seybe Türkçe öğrenmiş yolunda bak severim böyle adam. Metuspor nerede İstanbul'dan? Oğlum heyecan oldu ciddiye aldı. Futbol oynuyor musun? Sanki herkes oynuyor takımda. Bu adam sorun oldu. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapma. Şunun bir çorapları çeksene. Susayım diyorum sabahtan beri. O ne oğlum topukların dışarıda ya. Az edep e, ya. Oo. Ne olur, were, cinayet mi oldum cinayet. Mertcan Bahar hoş geldin kardeşim. Kapıyor kardeşim. Jandarma nasıl öyle hareket etmeden duruyor bak. Full böyle duruyor diyorsun. Ben öyle demiyorsun gerçi. Ah. Oğlum ya. Ne Ya Açacağım Bahar Hoş geldin. Bir TikTok atacak yok mu? Atsana kanka bir tane TikTok istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> bir tane tamam, tane Tamam. Oha bir gül attı. Sağ ol Mertcan. Taklaya asa geli. Bizi niye yayına çağırıyorsun? Merhaba Mertcan. Hoş geldin. Nasılsınız hocam? İyiyim siz? İyi ben de. dağıtıyoruz anketör değilim. <laughs> Kanka tövbe Para dağıtıyor Ne parası? Kan parası Bir takla atarsan asa yapıştı kız iki tane Takla atmayı hiç becermedim ki Alo merhaba lan Merhaba lan dolu ben nasılsın? Yatakta iki takla atarsan 10.000 bin dolar Üç tane asayı göndereceğiz işte At at Oldu Yap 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 Hadi Hadi la Zorla Takla atıyorsan sorun yok da Yiyorsan ayıp ediyorsun hocam Ama asa geldik Hakkıdır alkış Tebrik ediyorum hocam kendine çok iyi bak. Mertcan YouTube mu var senin? YouTube var benim. Videoda mısın? Evet. Tek bir şey diyeceğim. Bursa Spor'a destek olmayı unutmayın. <laughs> <laughs> Süleyman Çakır bile burada. Uzatma da. Oha. Adımla bir replik şaksana. Can Meto devana. Can Meto desin bir kere Can Polat gibi ya. İstediğini alacaksın Şevko abi. Çok benziyor ya. Mertcan var eyvallah. Erdemsin Mertcan. Büyüksün baba. Kanka ben tüyler diken. A bacak aldı. Yokuyor mu? Yine başladı ya. Ay. Yapmayın, yapmayın. Ne oluyor şu an? Diceksin etme to. O Oo! o şimdi sözleri verdi. Ben hiç hak ettiğim biliyorsun. Şu Oğlum yılan gibi kaldın öyle. Mertcan bağır pes mi edecek? İkisinden biri. Ne oldu? Sıkıntı yok. Bak, Aa, bak çek. Bak çek. Pes etti mi? Aynen. Mertcan hediye atar mısın cezve? Geldiğim gibi cezve istedi. Her evet. doğal değil. Mecbur anladın mı? <laughs> bu da gergin mi abi? Bu ne lan? Atil tweet'i değil mi lan bu? Bu saç istek değil ihtiyaç. Ayhan ne haber? İyidir senden ne haber? İyi bende de Çok gül atayım da bozulmaz. Ayhan diyecektin galiba. Ayhan ne? gülme teşekkürler. <laughs> lafı yedim ya. Ne lafı kız? <laughs> Ayhan. Erda. O kadarcık mıydı daha yok mu? Allah Allah. 3 tane mi? 41 tane gül mü? Teşekkürler. Daha iyisini beklerdim. Hayda. Allah oğlum böyle Gülüyor bak dalga geçiyor. Ayhan. Çeşiyor muyum? Ayhan rahat dur. Saçını kes biraz. Asa atmayanın amına kom. Ayhan saçı kes. Makas yok mu? Makasla hayatta kesme. Kes 5 asa. Hamallık mı yapacağım? 10 asa. Ben bu çocuğa saçını kestireceğim. Kes 20 asa. Param yok. Param olsaydı hallederdim. Makasla kes 30 asa. Eyleye. Oha. Atam almadı bu kadar. Borç aldım ödedim. Ayhan bana borcunu anlatma. 30 asa atacağım. Kes. 40 asa. Kaç para? 6 bin cesur. Tırnak yaptırmak istiyorum. Ya. Yaptıralım ya. Yaptıralım. Oğlum ne yap? Yaptıralım al al al. Kardeşim. Oğlum, oğlum bir dur. Tabii ya edirdi ya. Oğlum tırnak yapacakmış. Götü Kötü bir şey mi? Lan ben kendime tırnak yaptıramıyorum. <laughs> Tanıya katıcı Meto'nun ismi çıkıyor. Senin mi ismi çıkıyor? <laughs> de buradan çöpe Abim ne alakamın? Sus lan! attık bir şey yapmamız lazım. şey yapalım. Yapma! Oğlum yapma! Kaç paga bu bir bak gözüm de görmüyor. İki. Allah belanızı. <laughs> Nesi bir görev verelim. <laughs> 82 musul. <laughs> Ağzı var. Al konuş. Ağzı kulaklarına vardı. Alo. Efendim. Ne yapıyorsun? Ben seni yanlışlıkla aldım. Bir şey olmaz. Tırnak yaptırmak istiyor musun? Evet. Nereden aldın hemen? Biz hallettik. Sıkıntı yok. Sağ ol. Eyvallah. <laughs> al bir tane daha. Yok. Hanımefendi bizim oğlan almış telefonu kusura bakmayın. Önemli değil. Bu bağış atılmış da bunu gege atabileceğiz mi? Yok. Bunu çocuğu senin bile al telefonu. Tamam ama. Şerefsiz. Tamam ama. Hanımefendi o parayı bana geçin bekliyor. Tamamdır. Oğlum senin ananı da. Sen bunu biliyorsun. Tamam. <laughs> tamam. Abi çık yayınlar <laughs> Ben burada niye cuma acaba bir şey yapayım, diye bağırdım. Sen blok 3 mü sandın kendin? Yaptıracağız tırnakları. Son pagamı da birine atıyorum geçiyorum. Para mı kaldı? Hepsinin bazı. Allah belanı. <gülüyor> Geçim, <gülüyor> <çalışırsın, geçiyorum. gülüyor> Maddi yetersizlikten dolayı bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla bu video için kanala abone ol video beğenmeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biz <laughs> eğlendik umarım siz de eğlenebilmişsinizdir. Farklı insanlar, farklı insanlar tanıyıp, farklı insanlar tanıyıp. Parada dağıtmış olduk umarım... Am Kaç kere diyeceğim. Beğendin mi kardeşim? Yaz yoruma. Bay bay amigos. Ah mahcup oldum. Ben oyuncuyum arkadaşlar. Oyuncu. Aa sağ patlatır. Hediye atıyor. Yani bunu zaten canı gönülden atıyor. Bak istemiyor. Hediye atmayın. Bu adam yüzdenler fena üzülecek demiş. Çok doğru söylüyorsun. <laughs> yap yap yapayım yani size bir <laughs> Ya. Ciddi benziyor çok bu arada. Iyi. Çok yan iyi. dönünce bire, bire Döndü bire hemen döndü. Gerçekten çok şey yaptılar yani üzdüler beni. Ah adam üzüldü. Bu ay bir milyon değil 900 bin kadar. <laughs> Korkan sen bir şey diyordun mu Hamza'ya. Ne diyordun ya? Gündüzleri Hamza Yiğit Avcı, akşamları TikTok'ta Hamza Yiğit <laughs> Avcı. <Hamza gülüyor> <laughs> Haydi.